Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modunda Malzahar'la beraberiz. Gümüş eklentiyle de oyuna başladık. Ben buraya direkt iliğini kurupla başlayacağım bu arada. Şöyle item'ımızı da çekelim. Şimdi lobi biraz tank. Biraz değil, fazla tank. Hasarları da fena değil. Bakalım. Kanalda bir tane Malzahar videosu var. Hatta 2 ay önce falan atmış olabilirim. 1700 AP bir Malzahar görmüştüm. Bir yandan onun üstünü çıkarmayı deneyeceğim. Eğer ki acayip kötülük denk getirebilirsem ve voodoo şapkası falan filanla da kombinlersek, mesela bunu aldık. Bu bize AP verecek. Kankam bırak çocuğu. Al bunu oraya. Al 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 al. Al o sıçrayı. Aynen öyle. Şuna bir tane O ne oğlum? Şunu acil almam lazım. Tamam. Verdim. Oo, bu gider burada. Oo, bir de TF de alamadı. Aha. Şey de yeniledim. Bir düz vuruşa gitti gibi. Çok güzel. Hop. 30 AP dümdüz aldık buradan. Çok güzel abi. Değişken kuvvetin AP'si direkt olduğu gibi geliyor olması lazımdı. Hemen şuraya gelelim. Bakalım millet ne yapıyor. Trundle, Azir, Shaco AD gitmek istiyor galiba ama AP dönebilir. Başlangıcı böyle yapmış olabilir. Caitlyn'ler var. Gragas ve O. Amumu falan filan. Hemen bir buraya gelelim. Burada da karşılıklı Shaco'lar mı diyeceğim. Yok, tek başına başaramadı. Herkesin maçı bitti. Ayakkabımızı alalım. İki tane de E verelim. Haydi bakalım. Şimdi buraya Liandry net alacağız. Çünkü tiplere bak. Liandry neyden şey alıyordu? Herhangi bir şeyden almıyor. Direkt adamın canından alıyor değil mi? Yanlış değilim. Aynen öyle. Ama şu bu AP'den alıyor bunun yakması. Tamam. Çok yüksek AP'ler görürsek onu alabilirim derken. Oo, gözü kararttı. Aha, şişkoyu da atamadık. Kanka benim hiçbir skillim olmamak. Tamam. Şöyle koşu yoluna. Tamam, ikisini de tutturdum. Verdim. Ben bir stun yiyeceğim yalnız. Aha, Lucian takılıyor. Hop. Çıkar böcek çıkar böcek çıkar. Tamam tamam tamam, böcekler çok iyi şu an. O Q'yu da çok iyi verdim. E sıçra. Ya Lucian o menzilden vurmuyor be adam. Güzel. Onu da aldın. Onu da aldın. Kes onu da asist alayım. Çok güzel abi. 60 aynen öyle, 95 AP. AP'miz birikiyor. Bir buraya bakalım. Yusuf Fate çıtır bir eziyet çekiyor gibi. Eziyeti sonlandı diyelim. Siz ne yaptınız? Hocam Briar orada. Sen kimsin? Sylas. Öyle bir kendini resetledi. Cilt bakımını yaptı geldi. Milleti dövmeye. Bak o bir şeyler deneyecek. Aa, daha ruhu da geldi derken Briar dayanamadı. Herkesin maçı bitti. Gelelim item yerine. Şimdi o zindeliği alsak mı? Zindeliği açabilirsek ki bence açabiliriz gibi duruyor. Hiç rollemeyeyim ne dediniz? Altın eklenti gelirse de acayip kötülük şey yaparız, kovalarız. Bu çok iyi ya. Ver. Bunu alıyorum vallahi ben. O max AP'yi göreceğim yolda bunlar hep var. Zaten Lucian'ın vurdukları da var. Biz de sürekli skill atıyoruz zaten neticesinde. Açılır bu. Haydi bakalım. Kimsiniz siz? Aurora, Tank Aurora ve Amumu. Bu fight uzun sürecek. Şöyle direkt skill'leri atalım. Olabildiğince skill spamlayacağım. Tamam kankam sensin. Aurora ne yapıyor lan?
Ben de vurabilir miyim? Teşekkür ettim. Şöyle bir E ve ulti. Aa, yemedi lan. Gerçi Aurora'nın skill'leri bilmiyorum da. Kanka bırakacağım mı? Allah razı olsun Lucian. Aha 30'ladık. Oy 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 oy. Susturalım Amumu'yu. Susturdum. Aurora'yı bir düz vuruş bırakamadım. O ne oğlum? Tamam. Verdim E'yi. Verdim W'yu da. <laughs> Q da atamıyor benim W'lardan kaynaklı. Güzel. Ama asist alamadık Aurora'dan. O kötü oldu. 15 AP aldık buradan. Üzdü. Haydi gelelim buraya. Şu an 333 AP'deyiz bu arada. Güzel bir AP miktarı. Derken Azir güzel oynadı. Randall da güzel iş yaptı. Aha çiçeğe de gidemiyorlar. Oy. <laughs> Oh! Gerçek eğlence. Cayır cayır yaktılar adamı. 1'e ardından W vereceğim. Şimdi maskeyle başlayalım değil mi? Bu da çok aklımı çeliyor yüksek AP'lerde. Abi 75'te kaldı, üzdü ya. Bir tane Aurora'ya vursak iyiydi. Ama çok fazla tank var, o yüzden ver. Şimdi burada uzun fight sürmeyebilir bir. İkincisi Shaco çok vurabilir. Fazla sıçrası var. Kata'nın da AP'si güzel. Ultimizi Kata'ya saklayacağız. Shaco ile çok uğraşmam galiba da. Bakalım. Duruma göre şekillendireceğiz. Direkt W'yu çıkarayım ben. Q'yu da harcasak mı? Hangisi? Tamam. Hop. Okeyim. Elimde kalkmıştı oysa. Al al bunları al direkt. Oraya gidecek. Sen de beni kaldıracaksın. Yalnız gerek var mıydı? Bir yokladı diyelim. Yokladı diyelim. Sağ ol. Ben şunu direkt 30'layayım da kalkın alayım. Çünkü Shaco gelecek bana. Hatta ben şöyle arkalara doğru yürüyüp skill atayım. Çiçek de çıkacak. Buralarda her an Shaco'yu vurabiliriz ya. Tamam. Kutusuna da tamam 30'ladık. Ve benim ultim geldi. Hop. Güzel. Yine Shaco'dan mı alamadık? Deme Shaco'dan asist alamadım ben galiba. Neyse 90'ladık. Yanlışlıkla Q verdim. Aynen 90. Oo, alev ruhuna ne dedik? Olur dedik. Olur dedik. Ver. Aslında bir şey diyeceğim. Bak buradan 90 AP güzel. Bir tane daha AP kasabileceğim bir şey ver bana. Bak neler yaratıyorum burada ya. Ver o altın eklentiyi ya. Azir bir dur be oğlum. Oo, Lux da geliyor tabi. Nasıl, iyi mi öyle? Aman diyeyim, dur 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 dur. O çocuğu tutalım. Çok güzel oldu bu arada bu. Bayağı iyi oldu lan. Bir an pişmanlık geçirdim böyle. Hani acaba dedim onu atmasa mıydım? Oo geldim. Tamam. Ben bunu aldım bu arada ya. Bunun buradan çıkışı yok. Gel gel. Ne yapacaksın? Şöyle. Bayağı kötü attım. Kanka yok ya, olmaz o. 463 AP'yi görebiliyoruz. 90'dı. 30 ekledik. 120 yaptık. Tamam. O pürüzlü şeyi yok ettik abi. Oo. Oo. Gragas burayı al. Ayıp lan. Aha. <laughs> Ne yapacak?
Sen şaka yapıyorsun. Jhin yapma. Oğlum. Yemin ederim Shaco'nun hakkıydı burası. Alıyordu da. W ver. Direkt Rabadon. Direkt. Hadi bir acayip kötülük ver ya. Oyun bitti gerçi de. Şey versin. Voodoo ver. Voodoo da olur. Haydi bakalım. Bunlar bir tık problem. Okyanus ruhu, gaddarlık, ilk yardım seti. Sylas yolunda AS derken. Biraz erken mi oldu? Yani bunun üstündeki kalkan gitmeden bunu atamam diyecektim. Güzel. Oh. Vur kankam sen bana. Oh, nasıl dayak yiyor arkadan. Hop susturu verdim artık. Evet olayın cıvkı. Lan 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 bu niye kapalı? Açık. Salak oyun. Geldi buldu yine ya. Ben buradan 15 mi aldım? Puh. Siz ne yaptınız? Siz mutlusunuz. Siz ne yapıyorsunuz? Mutlu musunuz? Biraz fazla mutlular galiba. Dönüyorlar. Güzel. Aha direkt %200'ü ver baba. Oğlum onu versen AP'ye. Siz neydiniz? Tamam alınır alınır alınır. Ben acaba şunu 30'layınca kaç AP oluyorum? Ona bakmadım. Merak da ediyorum. Aha. Dur oğlum sakin ol. Sen de bence sakin olmalısın. Şuna da şunu atalım. Ben bütün skill'lere basıyorum. Derken. Abi E atamadım bir. İkincisi sen niye oraya gittin? Ben de buna gitmeye çalışırken öldük. Çok aptalca oynadık. Kaldırdı. Tuttu. Ben düzelttim mi bunu? Yok. Kesemedik ki birini. Kimi düzeltiyorsun? Kötü oldu bu ya. Yalnız bir dakika. İkisi de birbirinden hayvan dediğimiz. O. Aha. <laughs> Biraz erken davrandı. Birinin rizikocuları fena para ödedi yalnız. Hadi altın. Ananı avradını. 3 tane rolüm var hocam. Bana buradan vereceksin onu. Hiçbir şey istemiyorum. Voodoo istiyorum senden. Mücevherli eldiven. Eyvah. Bir voodoo uğruna değer mi bunu geçmek? Değer lan. Evreka, artçı büyü, peri, voodoo. Puh. Tamam alev geçidi olsun. Bu da güzel. Yansınlar. Lan bir tane voodoo vermedim mi oyun ya? İnanılmazsın ya. Bu iyi oldu bu arada. Sürekli bir skill dönecek. Biz de zindelik kasacağız. Ben şeye de bakamadım. Aa izlemedeyiz lan. Biri yamulmuş. Kral biz savaşsaydık ya. Ben savaşmak istiyordum. Ne yapıyorsunuz? Diğer ultisi tuttu mu? Aha. Aurora'ya bir bakalım ne yapıyor. Tamam oraya geçti. Skill'lerini attı. Güzel. Bunlar çok iğrenç ya. Ben burayı izlemeye dayanamayacağım. Siz ne yaptınız? Caitlyn menzilini koruyarak güzel işler yapıyor. Shaco da oy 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 güzel tıkladı derken güzel. Siz ne yaptınız hocam? Kafama fatmaya devam mı? Aa dayak yemiş lan bunlar.
Toprağın uyanışı Emumu. A. At skill'ine. Q. Ne oluyor oğlum? Bütün olmaması gereken her şeyi yaşadı çocuk az önce de. Güzel. Gidemeyecek. Aurora'nın ultisi çok iyi kesti burayı. Şimdi Q. Itemlarımız geldi. Ben buraya direkt gölge alev alıyorum. Artı 100 AP. Şunu kasamıyoruz şu an ya. Neyse dur, kasacağız kasacağız. Bir acayip kötülük gelse şu an 1000 AP'lerde geziyorduk bu arada. Net geziyorduk. Oo aynen Sylas aynen. Ha. Evet. Evet kanka bravo. Haydi bakalım. Full tank. Full AP. Alırız ya. Hayırlısı diyelim. Beynimize bir tane bir şey yiyeceğiz ama. Tamam. Gragas atlarsa ultilerim. Nerede o? Tombuk. Burada. Ben kalkanımı harcamayayım. Aferin oğlum. Aman diyeyim. Oy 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 oy. Eriyenzi. Bu fena yakıyor bu arada benim çar. 30'ladık bu arada, 943 AP'yi görüyor. Gayet güzel. Morda yedek mi bıraktınız kanka? Çocuk yana yana gidiyor da benim mana bitti ya. Yalnız o bayağı yanıyor. Kanka bıraksaydım be bir tanesini. Hop verdim E'yi. Yanacak o. Ona da sekti. Sen de yanıyorsun. <laughs> Oo nasıl yanıyor? Güzel. Cayır cayır. Ortalamadan AP. Onu da vermedi ya. Oha bunlar 100 can mı? Şunu sat. Ne alalım? Zonya falan pek istememek. Siyah ateş alsak. AP ile yakıyor neticesinde. Herhalde siyah ateş olsun bir tane de. İkisi de cayır cayır yaksın. Bunlar 100 can. Burası biraz problem. Bu hala da magma kalkanını satmamış. Toprağın uyanışı var. Amumu da fena değil. Haydi bakalım. Biraz üzebilir. Şunu 30'layalım da herhalde 1000 AP'yi görecek ama. Oo sakin. Oo sen de sakin olmalısın derken ultiyi verdim. E, W, U, D, D, D. Kanka yanıyorlar. Dayanırsan şurada şöyle bir şey var. Aha. Öldü, kahrından öldü. Yapma. Abi yapma ya. Yalnız fena yakıyorum. Tamam, Briar'lerle oynuyoruz. Sat ayakkabıyı da buraya ağır yara. Ver. 180 AP alıyoruz buradan. Zaten burayı winlersek ilk ikiye girmiş olacağız. 60 AP, 30 AP de buradan alacağız zaten. Rabadon'la da birleştirsen onu. Bunun 900 de hadi. 1100-1200 AP görebilen full yakma etkili bir malzahar olacak işin aslı. Kanka sen onu başardın mı ya? Ben bunu ulti atamam.
Lütfen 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 saygımızı bozmayalım. <laughs> Yana yana öldü. Çok iyi. Oh sen de yan. Yan lan. Yanacaksın. Oo baba nasıl yanıyor? <laughs> Güzel. Oğlum felaket yakıyorum var ya. Aa, geldik bunlara. Ne yapacağız? Bu ne? Rolleyeceğim. Evet. Yalnız takım arkadaşı tarafından verilen hasardan can yenilerim güzel. Bunu ver bakayım. Pişman değilim. Şunu da ver. Ama 1200 AP göreceğiz. Açabilirsek tabii, burada erkenden ölmezsek. Haydi bakalım. Kanka çok yan yana durmayalım. Gözünü seveyim. Bak o Amumu. Bunu erit lan direkt. Ultiyi biraz erken kapattım ama. Aha. Çok da güzel pozisyon aldım bu arada. Tamam. Ne oldu kanka? Sen biraz yanıyorsun gibi bir vibe aldım ben. Şöyle kafana bırakayım E'yi, öl. Bak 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 bak. Bir çıkacak bir can. Hop. Çok güzel abi. Muazzam yakıyoruz ya. Şimdi şunu ver şunu ver. Hadi oğlum nitelikten. 30 yetenek gücü. Bir tane daha can olsun. Başka da alamıyoruz. 1058 AP'yi gördük ve şunu da 30'larsak bakalım bu fight 30'layabilir miyiz? Bu fight alabilir miyiz? Orası da var. Cayır cayır yetenek dönüyor ve cayır cayır yanıyorlar. Şunu bir 30'lattırsana bana ya. Çok merak ediyorum. Savaşta göremezsem diye. En azından çıkabilecek değeri göster. Ultiyi aç kapa. Kanka bana bitti. Vur şuna. Lan vur. Vur. Allah cezanı. Öyle şansa göremedim de. Öyle. Tamam, ilk hasarı verdik. Şöyle bir hasar daha verdik. Aman diyeyim. Dikkat et. Buna direkt yine ultiyi vereceğim. Oh gel gel. He, oradan oraya koş. Buraya koş. Kankam benim. Topla onları. Bir tane E verdim. 30'ladık. 1482 AP abi. Çok iyi. Baba bak nasıl yanıyor. Direkt yakmayı verdim. Tüydüm. <laughs> Bak şimdi de o yanıyor. <laughs> Çok iyi abi, cayır cayır. Bu da mükemmel bir Malzahar videosu oldu. Buraya kadar izleyen bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.